Siirt İl Müftülüğü'ne bağlı olarak faaliyet gösteren dört altı yaş grubu Kur'an kursu öğrencileri piknikte buluştular. Kadim Oyunlar adıyla düzenlenen etkinlikte öğrenciler, öğretmenleri ve velileriyle birlikte eğlenerek çeşitli oyunlar oynadılar.
Şimdi geri dönüyorsunuz.
Siirt Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde düzenlenen etkinliğe katılan İl Müftüsü Vahap Kapıcıoğlu, eğitimin önemli bir bölümünün dört altı yaş grubunda gerçekleştirdiğine değinerek şöyle dedi.
Çocuğun eğitimi için, eğitimi için bir annenin özelliği, fonksiyonu seksen tane öğretmene bedeldir. Yani dört altı yaşa gönderdik. Orada hocalarımız onlara vereceği şeyler farklı. Faydalı taraflarıyla yavrularımızı belki beraber izlemeliyiz. Sadece bırakırsak, sosyal medyaya çocuklarımızı bırakırsak, çocuklarımıza sosyal medyada burada verilen veya ailede verilen değerleri sosyal medyada alıp götürebilirler. Orası bir kurtlar sofrası. Dolayısıyla hatta batıda bazı şey, illerde, ülkelerde anne baba çocuk bir dizi veya bir çizgi film izleyeceği zaman anne babanın telefonuna haber düşüyor. Onaylıyor musunuz yavrunuzun şu çizgi filmi veya şu diziyi izlemesini onay veriyor musunuz diye, onay veriyorsa izletiyor, vermiyorsa izletmiyor. Dolayısıyla ben telefonu üçüncü emziğe benzetiyorum. Diyorum ki nenelerimiz yavrularını veya torunlarını eğitirken, küçük yaşta emzik kullanırken bir bez parçasına bisküvi, lokum veya yağ bandırarak ağladığı zaman onu ağzına koyuyordu. Hem susuyordu hem de gıdasını alıyordu. dört altı yaş Kur'an kurslarımızda Paylaşmayı, kardeş olmayı, beraberce oynamayı, birlikte yaşamayı öğrendikleri gibi bizim medeniyetimizin baş kitabı, yol haritamız Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler. Hatta az önce belki birden fazla ama bir tanesinin yanında bulunurken Kur'an-ı Kerim'i hatmettiği ifadesini duyunca hatta ikinci hatimde de on altıncı cüze geldiğini dört altı yaşta, yani bu yaşlarda hem Kur'an-ı Kerim'i öğreniyor hem ahlakı öğreniyor. Kadim medeniyetimizin yaşam tarzını öğreniyor. Yani eğitimcilerin dediği, eğitimcilerin ifade ettiği eğitim sıfır ila altı yaş arasında yüzde yetmiş seksen çocukların karakter ve şahsiyeti oluşuyor ve bitiyor. Yani anne babalar olarak anne babalar olarak çok önemli bir dönemdir. sıfır ila altı yaş arası çok önemli. İstediğimiz evladı, istediğimiz öğrenciyi, istediğimiz vatandaşı yetiştirmek için bu çağ çok önemli. Sıfır dediği zaman Allah-u Teala'nın yarattığı belleğinde hiçbir bilgi yok. Siz ne ona veriyorsanız, ne ile dolduruyorsanız o bilgisayar size onu veriyor.
İl Müftü Yardımcısı Fevzettin Sönmez de yaptığı konuşmada bu kursların önemine değindi ve burada yürütülen çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Başkanlığımızın en güzel Kur'an kurslarından olan dört altı yaş arası Kur'an kurslarımızın, çocuklarımızın kadim oyunları şenliği, bu kadim oyunlar şenliği özellikle çocuklarımız ile yetişkinlerimiz, ihtiyaç odaklı öğrencilerimiz arasında bir köprü oluşturacak ve özellikle bu çocuklarımızın geleceğine, şahsiyetine, karakterine çok etki edeceğine inanıyorum. Bu vesileyle bizlere sürekli desteklerini sunan başta il müftümüze ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak kendisinden razı olsun. Hocalarıma, siz kıymetli velilerimize de çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Bu güzide çocuklarımızın da inşallah gelecekte İslam sancağını en güzel şekilde temsil edecek olmalarını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tekrar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Etkinlikte İl Müftüsü Vahap Kapıcıoğlu'nun da katıldığı çeşitli oyunlar oynandı ve yarışmalar yapıldı. Gün boyu devam eden etkinlikte hep birlikte yemekler yenildi, çocuklara balon, şeker ve benzeri hediyeler dağıtıldı.